Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza unutun.
Videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Gene şöyle futbol kartlarıyla bir videoyla hepinize karşınızdayız.
Evet.
Yanımda futbol sahası yüz doksan var.
Sahası yüz doksan. Evet.
Yani ismi Deniz.
Evet, Deniz ismi. Yanında yaramaz İbo var.
Evet.
Onunla videolar çekiyoruz zaten.
<laughs>
Futbolcu kartı videoları.
Adım İbo.
Evet, adı İbo. Benim de Deniz.
Evet arkadaşlar, şöyle üç adet futbol kartları aldık.
Evet. Evet, şöyle ben de göstereyim.
Futbol ateşinden. Şöyle.
Hepsi burada.
Evet.
Futbol ateşi çok güzel oyuncular.
Şöyle.
Haydi evet.
Evet arkadaşlar. Dur dur dur. Sen abone oldun mu? Olmadın değil mi? Hatırladım.
Yakarız lan. <laughs> Hadi gel o zaman bundan başlayalım.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, evet.
Yorum da gelsin.
Yorum istiyoruz.
İkimizin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, gelin o zaman başlayalım.
Evet.
Bakma.
Dur dur, ters. Ters.
Bakma bakma sakın. Kim çıktı acaba?
Şöyle.
Evet.
Açıyoruz. Hemen hemen.
Kim bu? Kim bu arkadaşlar?
Kim bu? Kameraman gözüküyor mu? Şöyle açtık. R dokuz!
Ronaldo Nazario.
R dokuz!
Evet, kameraman yaklaşır mısın?
R dokuz!
Evet arkadaşlar, böyle.
R dokuz!
Evet.
Yani Ronaldo Nazario eskilerimizin kralı.
Evet.
Eskilerin kere.
<laughs>
Şöyle.
Evet.
Kameraman gözüküyor mu? Şimdi açıyoruz.
Kameraman kim bu? Taffarel.
Taffarel!
Galatasaraylılara gelsin Galatasaraylılar.
Yorumlara.
Burada mısınız?
Yorumlara.
Yorumlara yorumlara. Ben açayım bunu da.
Tamam.
Şöyle gösteriyorum. Kameraman yaklaştır. Evet, sıra biz bakıyoruz direktmen.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hop, elimden düştü. Hagi!
Hadi!
George Hagi. Galatasaraylılara gelsin tekrar kaptanların Maradona'sı.
Evet. Şimdi hemen hızlı geçelim çünkü video geç bitecek.
Evet.
Şöyle. Açıyoruz. Fernando Torres!
Fernando Torres. Fernando Torres.
Oha! Oha!
Of, eskilerin kralı.
Duyuyor musunuz? Fernando Torres!
Eski saçlı.
Fernando Torres!
Evet. Direktmen hızlı bir geçiş yapayım.
Hızlı.
Evet, kameraman yaklaştır.
Evet, hadi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kim bu? Bakıyoruz. Yine Fernando Torres.
Fernando Torres.
Evet arkadaşlar.
Aga be, aynı gelmesin.
Aga. Sen göster arkadaşlara.
Şimdi. İki kart birden göstereyim mi?
Tamam, ben diğer kartı göstereyim. Evet.
Şöyle.
Kim arkadaşlar bunlar? Kim? Kel kafalılar mı?
Zico!
Evet, uzun saçlı adam.
Zico!
Uzun saçlı adam denir. Ve Jude Bellingham arkadaşlar.
Oy!
Evet, şöyle ben bunu açayım.
Kalbim gitti.
Bu kim arkadaşlar?
Kalbim gitti.
Kameraman yaklaş.
Hadi Allah'ım imzalı olsun. Zidane! Zidane! Zidane!
Ne oluyor? İmzalı! İmzalı galiba.
Arkadaşlar kel kafalı.
İmzalı!
Kel kafalı.
Kameraman. Şuna bak! İmzalı! İmzalı! Zidane Zidane.
Evet. Nasıl? Nasıl? Kel kafalım.
Evet. Şimdi senden bir tane aç.
Tamam. Şöyle açayım.
Şöyle. Hadi hadi.
Üçünü bir arada göstereceğim.
Gene Halil dedim bu arada çünkü Halil demek istiyorum.
Kim? Bunlar kim? Kral mı? Bakıyoruz. Kenan Yıldız imzalı, Ronaldo, İbrahimovic.
Oy! İmzalı!
İmzalı Kenan ve Ronaldo.
İmzalı!
Suu!
Haydi hemen geçelim çünkü video geçmeyecek.
Evet.
Gel ikimiz birlikte açalım.
Tamam. Şöyle ilk benden başlayalım.
Kim bu?
<laughs> Kim bu arkadaşlar?
Gel Müller! Müller!
Valverde ve Drogba, Drogba.
Drogba!
Drogba arkadaşlar.
Müller!
Galatasaraylılara gelsin.
Müller! Abi!
Evet.
Puskas imzalı! Puskas imzalı!
İmzalı. Arkadaşlar futbol imzalı lan.
Oh, Puskas imzalı! Sen göremedin değil mi kartı bak?
Oo. Evet ya, çok iyi arkadaşlar. Söyle ver.
Kasırga! Kasırga Benzema diyorum. Karim Benzema!
<laughs> Evet, kasık Benzema ne ya?
Karim Benzema!
Dur göster. Yine Kenan Yıldız imzalı.
Kenan Yıldız imzalı. Evet arkadaşlar, tuvalete gidip geldik.
Arkadaşlar tuvalete gitmiştik.
Çok sıkıştık.
Evet, çok sıkıştık. Hacı çıktı arkadaşlar, Hacı.
Hacı! Gene bir tane daha çıktı.
Evet, ayağa kalkma dur.
Aynısı çıktı, sevindim çünkü Hacı olduğu için.
Kim bunlar? Hangi kral?
Süper final mi? Ne alaka?
Ne alaka ya? Gel.
Robert Carlos! Robert Carlos!
Drogba!
Oha! Quaresma!
Roberto Carlos, Drogba!
Quaresma!
Kim sende kim?
Anam! Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Sende kim?
Alex!
Alex, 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 Alex.
Alex! Alex!
Quaresma'nın şeyi çok güzel. Gel otur.
Ne oluyor?
Ne oluyor aslan? Bundan başlayalım.
Başla.
Bu üç kart kim arkadaşlar? Yeni transfer Orkun Kökçü, Valverde ve Haaland. Evet, şöyle gösterelim, yanıma koyayım. Evet.
Şu kartlardan şöyle bakalım.
Evet, şöyle gösterelim. Şu paket. Evet, bende Garrincha var arkadaşlar burada.
Garrincha! Garrincha var. Şöyle.
Şöyle bütün kartları gösterelim.
Haydi hocam bir tane imzalı gelsin.
Bir tane daha imzalı istiyoruz. Tamam.
Şöyle en arkasına başlattım.
Kim bu? Kameraman yaklaş, otursan.
Şöyle.
Evet, kim arkadaşlar? O Frank Ribery, evet. Bayern Münih zamanı futbol ateşinde.
Frank Ribery.
Arkadaşlar futbolcu kartları almak istiyorsanız e, futbol ateşinde alın. Reklam değildir.
Frank Ribery. Hemen geçiyoruz.
Bu kim? Kim lan bu?
David Beckham!
Beckham! Beckham yaşlanmış aga abi.
Beckham! Şöyle kenara koyalım. İlk karttan başlatıyorum.
Kim bu?
İmzalı olsun.
Kim?
Güzel bir oyuncu olsun.
Gel otur sen.
İmzalı olsun, her şey olsun.
Evet.
Van Basten imzalı! Van Basten imzalı! Van Basten imzalı! Van Basten!
Milanlı Milan Milan.
Oğlum imzalı!
Milan mı?
İmzalı!
Milo mu?
Oo! İmzalı!
Of of of. Dijital imza mı gerçek imza mı arkadaşlar?
İmzalı! Dijital değil.
Kim bu? Otur. Sergio Ramos.
Sergio Ramos!
Ronaldo. İzliyor musun videomuzu lan? <laughs> Kim bu? Bakalım.
Frank Ribery!
Frank Ribery tekrar ya. Of.
İki kartı beraber al bunu sen Şöyle.
Evet. Kim arkadaşlar burada? Göz bakalım.
Ferdinand imzalı!
Ferdinand Iniesta! Ferdinand Iniesta!
Imzalı! Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Oh!
Arkadaşlar gelin buradaki futbolcu kartlarından bazılarını da gösterelim.
Evet arkadaşlar, Felipe Melo.
Evet burada.
Yere düşen kartlarımız da var.
Aa evet. Pepe benim.
Pepe al sana.
Garrincha arkadaşlar, Garrincha. Garrincha.
Arkadaşlar Garrincha e, hiç kimsede yoktur bence. Şöyle Bobby Charlton.
Evet.
Bara bara bara. Bere bere bere.
Bere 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 bara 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 bere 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 bara bara bara.
Neyse hemen uzatmayalım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. En çok da yorum gelsin.
Evet.
Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.